Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Warzone ile karşınızdayım ve yanımda Fatih var. Fatih merhaba de kanka.
Merhaba arkadaşlar.
Hospitale mi gidiyorsun?
O adamı indirmem lazım.
Kral burada.
Look here, light vehicle.
Hospitalin yanında adam. Adam bir de kral ha.
Anyone need the there? I'm going.
Bizi indirdi ya. Ne kral oğlum, haritada kral işareti değil ki.
Orada kral vardı. O arabaya S S verdiğim yerde. Orada kral vardı. Şu an yok.
Çatıya bak, çatıda adam gözüküyor mu?
Şu anlık gözü... Aa, atladı.
Onu öldüreceğim.
Orada. Aga bari beni çatıya bırakaydın. İçeri girdi.
Tamam gördüm. İn. İn in in. İn in.
Orada.
Yatırdım, bırak, o benim.
Pardon. Bende kaldı.
Para yatırma yerinin o tarafta adam var ha. Bana sıktı daha demin.
Tepeye çıkartır mısın bizi?
Aha adamı gördüm.
İndi. Çok güzel indi.
Türkmüş lan.
Oha! Oha! Nereden vuruyor be?
Konteynerin orada.
Ya nereye gidiyor? Aa, orada. Ya gittiğin zaman ins
Tamam ben kendimi kaldırırım. Ben kendimi kaldırırım. Bırak. Beni bırak.
ya insan der ki kardeşim bak ben gidiyorum falan filan çeker.
Nerede? Heh. Gel, burada helikopter var. Adam iniyor.
Zırh takıyorum. Nerede gö görmedim nerede olduğunu.
Bin.
Bekle. Ucundayım. Bas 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 bas.
Bin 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 bin. Atla şu helikopteri al gel. Aşağıdaki helikopteri al gel.
Lan tamam gidiyor. Bu ne lan, bir de müzik çalıyor ya. Geç. Şimdi şey yiyeceğiz.
Neden? Bu kadar zırhın.
Telif yiyeceğiz. Geldi.
Aa zırh var.
Açıyor mu?
Açtım.
Al bak ben de bunu açıyorum. Paranı koy. Çok param var ya. Bomba mı patladı?
Birisi buraya cluster strike mı attı? Asansörde adam. Aha adam gelmiş lan. Lan lan lan.
Vurdun mu?
Çatıda adam var. Değil mi? Ben aşağıdayım ha.
Nerede lan? Çatıdaki...
Aha yanımda.
Ya.
İşaretledim. Kapının arkasına saklandı.
Nerede lan?
Kapının arkasına saklandı.
Ya Allah'ın Yunan'ı. Çıkarsın tepeye değil mi? Tepede durursun.
Helikopterler var. Helikopterleri alacak büyük ihtimalle. Helikopterleri niye patlattı lan?
Ben yapmadım ki. Oğlum o adam öldü.
Öldürdü mü Yunan'ı?
Ha, o Yunan öldü.
Tamam.
Ben patlatmadım.
Ne oluyor lan? Uçak geliyor.
Geliyorum. Helikopter geliyor. Helikopteri kafana attı. Lavuk aşağı düştü, haberin olsun. Aşağı düştü alt çatıya. Ön, indireyim mi onu?
Oha oha. Ee, beni indirdi.
Ben de onu indirdim.
Gelebilecek mi? Hemen gelebilecek mi yoksa?
Gelirim.
Enemy şey açtı ha. İçeride adam var, haberin olsun. Gelme bence buraya. Buraya biri bomba attı.
Öldürdü mü seni?
Biri bomba attı. Ha öldüm de biri bomba attı. Anlamadım nasıl öldüğümü. Orada mısın? Merdivenlerden gelecek. Ayak sesleri merdivenden gözüküyor ama. Geliyorum.
Çatıyı al da çatıya çıkayım duruma göre.
Çatıya çıkarım ya bununla. İnşallah. Ve çıktım. Çatıdayım.
Çatıda mısın?
Evet. Geliyor mu?
Geliyorum ben de. Geliyorum, çık.
Gel gel, kimse yok. Aa, adam var.
Geliyorum bekle.
Öldü.
Geliyorum.
Aa, adam girdi. Lan burada. Ya tam da kaçarken yakaladı beni.
Nerede?
Hemen sağda.
Of.
Hemen sağda dedim aga.
Aga adamda sağlam silah var. Direkt headshot çaktı zaten.
Aynen. Yunanlar burayı sevdiler ha.
Airport attı. Birincinin olduğu yere. Bizim mekan.
Çömelim. Kral var orada.
Bizim mekana mı atlayalım?
Hiç fark etmez bana. Sen öndesin.
Hadi gel bizim mekana atlayalım.
Sen öndesin. Git istersen. Ben şunun çatısına çömerim ha. Ya da bunun.
Ben şuraya çömüyorum.
Tamam sen çöm. Ben hani yavaştan yavaştan geleceğim yanına.
Ay kaçırdım.
Al vurdun al. Aferin vurdun. Çok vurdun. Namussuz. Kanka kral buralarda gözüküyor. Direkt sol tarafında gözüküyor benim.
Burada adam lan.
Kral orada gözükmüyor ama.
Hayır adam burada. Ortada işaretlediğim kamyon var ya orada.
Ya tamam işte ya.
Saldıralım mı?
Uça-
Kaybedeceğimiz bir şey yok. Girelim mi?
Hadi.
Bak uçağın vurduğu yer.
İçeride mi Ozmat? Şurada.
Gidiyorum ben.
İçeride mi?
Bakıyorum şu an. İçinde evet iki kişiler.
Bekle be. Aha kim vuruyor lan orada? Evet içeride ka- kapıyı gözetliyor. Oha! Ad Bu kim lan? Oha!
Adam var mı orada?
Oradakini öldürdüm ben.
Adamlar adamlar beni ezdi.
Oradakini ben öldürdüm.
Lavuğun birisi beni ezdi.
İçeridekini ben doğrudur aga ya gördüm. Map'ten arabanın geçtiğini gördüm de.
Aa para var.
Aga adam şey sen söyle benim hani girdiğim yere şey yapmış adam. Füze fırlatıyor oraya.
Ne?
Benim girdiğim yere.
Paraya mı atlayalım?
Hiç fark etmez aga sen söyleyeceksin.
Yoksa atlayalım yani şuraya.
Paraya mı? Paraya çömüyoruz değil mi?
Yok şuraya.
Oğlum S S'i vereceksin.
Paraya çökmüyorum. S S'i verdim ya oğlum.
Ya önce para dedin ama. Ya ay senin ben. Öldüm ben. Niye boş ver iyi oldu. on sekiz saniye nedir lan? yirmi saniye boyunca şey yapıyoruz.
Avat seni.
Öldün mü sen de? Ölme lan lütfen.
Yo, aa birisi roket attı lan. El bombası bırakmış. Aa aşağıdan gelebiliyormuş lan.
Aynen öyle. Bana da oradan adam roket fırlattı. Yarım saattir ben ne orada şey yapıyorum? Söylüyorum. Ben tepedeyim. Helikopter var mı?
Nerede? Helikopter yok.
Yok. Geleceksin artık, yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum.
Git git ben bir şey bulur gene.
Helikopter var mı buralarda? Hiç yok. Davuthan'a çömeyim mi? Davuthan'a.
Downtown'a in. Downtown'un çatıya in.
Hadi bakalım. Allah verdi diyoruz, gidiyoruz. Kimse yok lan burada. Koca town town bomboş ya. Ağzıma ağzıma harbi ağzıma be. Valla ya bu kadar da olmaz.
Ne oldu? Adam var mı?
Adam mayın koymuş. Adam mayın koymuş kapının önüne. Ben ne yapayım?
Bekle dışarıdan tırmanacağım geliyorum.
Ben öldüm oğlum, gelme boşuna. İçeride adam var ha. Merdivenlerde duruyor. Haberin olsun. Şu an çatıya çıktı.
Sıkıntı yok. Dış asansörden çıksam sıkıntı olur mu?
Haberin olsun. Adam şu an çatıya çıktı ama söyleyeyim.
Adam helikopter.
Ben şu an doğdum.
Adam helikopter. Merdivenleri kullanıyorum o zaman.
Sen bilirsin ama adam hel- helikopteri çağırdı yani. Senin geleceğin... Aslında sen... Neyse. Ben dışarıdan giderim.
Asansördeyim.
Tamam ben de...
Asansördeyim ben. İç asansörde.
Tamam. Gördüm, ben de dışarıdan çıkacağım. Çıkıyorum. Hadi be.
İç asansör mü dış asansör mü?
Dış dış.
Ay arkadaş. A- adam tepede direkt. Tepede. Tepe indi aşağıya. Adamım. Can kalmamış lan.
Adam mayın koymuş oğlum oraya.
Aynen. Çıktığım gibi ben direkt mayına zaten. Hani yarı canıma mayın çömdü. Yarı canımı şey çömdü. Geliyorum. Ulan sürekli ölüyorum ya. Bu el bayağı kötüyüz değil mi? Ha?
Yani senin adına söylersek.
Niye benim adım oluyormuş?
Gerçi sen benden daha fazla kill aldın.
Oğlum ona bakarsak para da çok az.
Bayağıdır oynamamana veriyorum.
Lan biri bağ vuruyor. Lan biri bağ vurdu. Ben yattım lan. Kaldır beni.
İçeride misin dışarıda mısın? Gel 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 in aşağı.
Dışarı. Namussuz. Bağ vurdu.
Şuraya bir mayın at lan.
Mayın yok ki. Mayın yoktur mayın. O beni vuran nereden vurdu lan?
Ne bileyim.
Biri beni... Oğlum böyle zevk vermiyor bu oyun ya. Duruyoruz böyle angus gibi. Al mermi. İster misin bilmiyorum.
Marking ammo.
Mermim vardı oğlum, açmıştım ben.
Burada da vardı ondan. Bu ne lan? Bu kimin silahı öyle?
Sıkıp ses yapma yani.
Aga silah mı kaybettim?
Koşma bir.
Evet. Gelen var.
Throwing grenade!
Aşağıda aptal. Aşağıda. Bu ne lan? Hasar aldı ama ha.
Throwing frag grenade. Flashbang going out.
Geldi. Abi bu Yunanlar bizi mi takip ediyor ya?
Silah değişti ya.
Aynen gördüm orada. Quadri'yi attı. Abi burada hiçbir şey yok ki ya. Şuraya mı çömüyoruz? Ne yapıyoruz?
Going this way.
Paraya ulaşamaz mıyız? Paraya uzakta mı?
Aha helikopter var orada.
Hey, there's a helicopter.
Şurada para var. Şuna doğru gidiyorum ben.
Tamam sen git, ben şey alacağım.
Tamam. Adam iniyor.
Yakalarsam tabii.
Come, I can fly.
Gelebilecek mi? Nereye gidiyorsun lan?
Vur onu.
Öldürdün mü?
Hem de nasıl gel. Seyredersin videoda gel.
Helikopteri mi kafasına attın, para mı öldürdün?
Aynen hadi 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 sür sür hadi. Sür. Bas.
All right for
Para nerede lan? Para gitti mi?
Bende. Aha altta bir şey gidiyor.
Hayır hayır. Şurada, şu, aha, şurada bir para var. Aha sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Bak gördün mü?
Aga görmedim. Aha.
Kırmızı sıkan. Şurada bak binanın içine doğru gidiyor. Bak sıkıyor şu an. Gördün mü?
Oğlum ben görmüyorum.
İki kişiler.
Ben körüm aga, görmüyorum şu an.
Aşağıdalar lan.
Aga can kalmadı, can kalmadı.
Oo, indirdim indirdim.
Ben ben attım. Malın biri gitti.
Lavuk yattı. Mer- mermi lazım.
Malın biri gitti. Al.
Mermi mermi.
Ayak sesleri var çok çok yakınımızda. Oha orada. Orada karşı binaya girdi.
moving. Throwing grenade! Grenade out!
Ayak sesi var lan. Oğlum sağdan da vuruyorlar ha. Bak orada binanın içinde bak S S verdiğim yerde duruyor.
Going this way.
Kanka bak sağdan biri daha vuruyor. Görüyor musun?
Biri, biri helikoptere sıkıyor ya.
Ayak sesi var aş- altta.
Bırak bir koşma. Adamın biri iniyor. Adam inmiş. Kaldır beni.
Aha bu ne? Tam sana geliyordum ya.
Adam içeriden gelmiş lan. Beni içeriden gelen adam öldü.
Biri tepeden geldi. Aynen biz içeriden geleni vurduk.
Right, my friend. Moving to you.
Porta attı lan.
Ama iyi çatıştı.
Arkanda uçak var mı?
There, I'm going.
Bu ne?
Bakayım.
Never mind. Enemy helo!
Yok.
Dibinde uçak var biliyorsun değil mi?
Bakayım. Enemy Halo. Oh. Helik uç helikopteri sıkan sen miydin?
He. Ne yapacağız? Oğlum ne kadar çok az paramız
There.
Kamyon çalışıyor mu?
var ya. Kanka bir şey bul da gel şuraya ya.
üç yüz metrede para var lan, buraya gel.
Look here, heading there.
Arabayı al gel.
Öyle yapacağım. Oo. Çukka. S
Niye çıkmıyorsun
Driver seat.
S'i verdi mi paraya?
oğlum ya? Gel veriyorum.
Have eyes on hostile care package.
Ehliyetim kasaptan. Mermim ise mezardan aga. Çözüyem çözüyem.
Açıyor musun?
Ha çözüyem. Çöm direkt paraya çöm. Çömdü mü? Hemen çömüyor paraya. Adama bak ya.
Hadi hadi bin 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 bin. Adam geliyor bin.
Bas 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 bas. Ulan bas. Ben sana vuramıyorum. Vurma bana.
Şapşal. Oo adam araba patlıyor. İn in in.
Oğlum hangisine vurayım? Öndeki mi?
Az siktir.
Arkadaki?
Beni vurdular.
Beni de vurdular. Manyaklara bak manyaklara. Manyaklara bak. Aga ben nerede öldüm? Ben burada öldüm. Yettim ulan sizi.
Aha.
Geliyorsun değil mi? Geliyorsun geliyorsun.
İşte bu.
He?
Şurada.
S S versene bir daha. Kaçıyor, dikkatli ol ha. E, arkamızdaki nerede? Aa orada biri var bak. Arkanda biri vuracak.
Aa biri arkamdan vurdu lan.
Aga onu vurdum da. Aha biri daha geliyor. Oğlum.
Şurada işaretledim.
Serhat Efendi ayvayı yedi bence burada.
Öteki orada dolanıyor.
Die in disgrace.
Tekin. Tekin.
Hadi.
altı saniye bekle. Ben daha önceden hangi silahla oynuyormuşum ya?
Hadi.
Az valla. Geliyorum.
Görüyor musun adam adam?
Adam yok.
Abi öyle bir yere yer ki burası da. Kalıyorsun curnak gibi yerde. Bak kime vuruyorsun manyak? Para da güzel ha. Çok paramız var. Çatıya mı çıkalım? Buradan mıydı? Buradan buradan. Buradan. O, o seni vuran namussuz bulamadım ben. Bak buradan ses geliyor.
Hiçbir şekilde gördüğün var mı?
Bakıyorum da dört x takılalım. Görünen bir şey yok.
Abi öyle bir yerdeyiz ki. O gidelim mi oraya ya?
Ormanlık alana adam indi.
Orada bir engame kopuyor değil mi? Ormanda.
Adam indi adam.
Aga onu vurana kadar. Ee.
Ormanlık alana doğru koşalım mı?
Aa, diyorum ki gidelim, ne yapalım? Önce şu, şuraya git.
Hadi koşalım.
There, I'm going.
Oradan karşıya geçeriz.
Lan sen burayı lootlamamışsın Keko.
O adam öldü mü Bi- bilmiyorum ki.
dört yüz otuz K oldu oğlum benim adam öldü.
Hadi beş yüz yapsak bile yeter. Hani şu wood yerine aga şu para çömelim mi?
Care package here.
Tamam geliyorum ben.
Adam görmüyorum hiç.
Sollu git istiyorsan diyecek.
Dropping ammo.
Hadi.
Sollu gel. Çözdüler.
Para neredeydi ki?
Direkt karşımda.
Adam da görünmüyor oğlum piyasada.
Korkma.
Evet arkadaşlar, seyrettiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fatih hoşça kal çek.
Hoşçakalın arkadaşlar.